Luna Coin severler, hepinize merhabalar. Ben Muhammed Hancioglu. Bugün sizlerle Luna Coin ve Terra Classic hakkında görüşeceğiz. Yükselme durumu nedir? Yükselişe geçmeden önce nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunları inceleyeceğiz. Bu arada ödüllü bir video arkadaşlar. Kanalımıza abone olup abone oldum yazan iki kişiye sürpriz ödüller vereceğiz. Bilginiz olsun. Ee, videomuza da geçmeden söyleyelim ki kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Biz uzman kişiler değiliz. Hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar şu an Luna on yedi T L bandında hareket ediyor. Şöyle bir, bir günlük grafiğe baktığımızda on altı yetmiş yediden arkadaşlar on yedi sıfır yedide tutunmayı başarmış. on yedi kırk yedileri kadar görmüş. Şu an baktığımız zaman çizgimizin üzerinde hareket ediyor. Ee, bir haftalık grafiğe baktığımızda bir haftada yüzde sekiz buçukluk bir artış gerçekleştirmiş. on beş altmış dokuzlardan şu an on yedilere kadar gelmiş arkadaşlar. Bir aylık grafikte on bir doksan beşten on yedi, on yedi bir diyelim, on yedi bire kadar arkadaşlar gelmeyi başarmış. Bir yıllık grafikte de yüzde otuz yedi oranında bir zarar yazmış. Piyasa değeri şu an oldukça düşük. on iki milyar liralık bir piyasa değeri var. yüzde iki nokta onluk da bir yükseliş yapmış. Bu da zaten yükselişin buraya faydası oluyor arkadaşlar. yirmi dört saatlik hacim iki milyar lira, yüzde on birlik bir düşüş var. bir nokta iki milyarlık da toplam arza sahip. Maksimumda arkadaşlar sınırsız arzı mevcut ama kafalarına göre üretim yapamıyorlar. Dolaşımdaki arzı şu an yedi yüz on milyon dolaşımda arzı var. E, arzı oldukça düşük ama burada bakarsanız yine dolaşıma girmeyen coinler de var. Bu yakım olabilir, farklı bir şey olabilir. Bunun sebeplerini şu anlık tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. E, Luna bildiğiniz gibi güçlü bir ekosisteme sahip. E, bazı olaylardan dolayı düştü arkadaşlar. Düşüşü de zaten e, yadırgamamak lazım. Çünkü ciddi anlamda zararlara meydan açtı. Ha, fırsata çevirenler güzel kazandı arkadaşlar. Yani o gün canlı yayın anlatmıştım daha öncesinde de canlı yayın açmıştık. Yani fırsata çevirenler milyonlar kazandı arkadaşlar. Şimdi bilmemiz gereken en önemli faktörlerden birkaçını sizlere söyleyeceğim. Binance, Bybit, O K X, Bitget, Kraken, KuCoin, H T X, Bitfinex ve Gate nokta i o gibi büyük borsalarda listeli. Onun dışında da arkadaşlar M X gibi arkadaşlar şöyle Kraken, bakın bir sürü borsada zaten listeli işlem görmekte. B T C Türk'te de mesela var arkadaşlar. Ee, şimdi yükselişe geçmeden önce ne tür problemlerle karşı karşıya kalabiliriz arkadaşlar? İster istemez zaten yükselişe mecbur geçecekler. Şurada bir de bir klasiğe bakalım. Klasikte de yirmi iki milyar liralık bir piyasa değeri var. Hacim iki milyar lira. altı buçuk trilyon toplam arz, beş buçuk trilyon da dolaşımdaki arz. Bu da sınırsız üretim hakkına sahip arkadaşlar. Bunun bir günlük grafiğine baktığımız zaman sıfır nokta sıfır kırk doksandan arkadaşlar şu an kırk bir on yedilere gelmiş. Çizgimizin üzerinde güzel bir şekilde devam ediyor. Bir haftalık grafikte otuz sekiz kırk dörtlerden şu an kırk ikilere gelmiş. Bir aylık grafikte yüzde yirmi dokuz oranında bir kar vermiş. Güzel bir oran arkadaşlar. otuz bir bandından kırk iki bandında, bir yıllık grafiğe baktığımızda da yüzde ikilik sadece bir artış gerçekleştirmiş. Tüm zamanlarda da arkadaşlar yüzde doksan dokuz oranında bir erime var. E, fiyatı bin yedi yüz T L'lere kadar görmüş. Tekrar o fiyatı görme ihtimali arkadaşlar yok diyebiliriz. E, eğer ki bir yakım işlemi, ciddi bir yakım işlemi gerçekleştirmezlerse. E, bu arada elinde bulunduran arkadaşlar e, satıp satmamak sizlere kalmış. Biz burada sadece analizlerimizi yapıyoruz. E, burada insanlara alıma da teşvik etmiyoruz arkadaşlar. Bazıları mesaj atıyor, işte video çekiyorsun, insanlar gelip alıyor, elindekini satacağım. Bu piyasa o piyasa değil arkadaşlar. yirmi iki milyar liralık bir piyasa arkadaşlar. iki milyar liralık da bir hacim dönüyor. Ee, o yazan arkadaşa söylüyorum, senin elli doların yüz doların sağdan soldan borç alıp girdiğin iki yüz dolar bu piyasaya etki etmez. Bilgin olsun, öncelikle bir piyasa analizini öğren. Şimdi yükselişe geçecek mi arkadaşlar? Şu an geçmese bile boğa sezonunda mecbur geçmek zorunda. Yani bu tabloların hiçbirini boğa sezonunda görmeyeceğiz. En az sekiz x on x'lik artışlar gerçekleştirecek. Ama Luna tarafına baktığımız zaman ben Luna'da mesela bakarsanız arıza, Luna'nın arzı oldukça düşük arkadaşlar. Fiyat olarak da tüm zamanlara da şöyle gelelim, yüz yetmişleri görmüştük. A T H seviyesini tekrardan kırma ihtimali var. Şu anki arıza göre yakımlar olursa zaten yakın bir zamanda kırma ihtimali de yüksek. Terra cephesinde dediğimiz gibi A T H seviyesini kırma gibi bir imkanı yok. Çünkü arzı oldukça yüksek, bilginiz olsun. Şimdi yükselişe geçecek derken mesela bakın benim burada beklentim sekiz on x. Ama bu benim beklentim. <laughs> Arkadaki şey düştü, biraz korktum, kusura bakmayın. Bu benim beklentim arkadaşlar. Bakın bu benim beklentim, bilginiz olsun. Ee, klasikte de arkadaşlar benim beklentim burada da altı yedi x sekiz x'lik bir beklenti burada da içerisinde. Bu boğa sezonuyla birlikte daha iyi sonuçlar da verebilir bizlere. Ee, dikkat etmemiz gereken şeylerden biri arkadaşlar, bunlar enkaz coin'i. Bakın çok büyük riskler arkadaşlar barındırıyor. Belki beş sene sonra artış gösterebilir. Belki on gün sonra artış gösterebilir. Bunları bilemeyiz arkadaşlar. Bilmediğimiz için de bunlar risk barındırır. Bakın bunlar hareketli piyasa. Bir anda topluluk reddedebilir.
Bir anda kötü haberler çıkabilir ya da aksine bir anda topluluk sahip çıkabilir, bir anda güzel haberler çıkabilir. Bunların hepsini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Onun dışında da dediğimiz gibi zaten enkaz üzerinden zar atıyorsunuz şu an arkadaşlar. Farklı bir şey yok. Luna için de geçerli, Luna Classic için de geçerli. Ama potansiyel olarak yani yükseliş gösterebilecek potansiyeldeler. F T X borsası battı arkadaşlar. F T X'in token'ı hala işlem görüyor. Yani milyonlarca dolar şu an işlem görüyor. Normalde o coin'in piyasadan silinip yok olması lazım. Borsa piyasadan silindi. Yani binlerce, yüz binlerce mağdur bıraktı ama coin'i hala işlem görüyor. Yani olunca olabiliyormuş demek ki. Ee, genel olarak arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.